Muhteşem derecede güzel bir eğitim geçirdik. Ne dersin?
Ya ben aşırı zevk aldım, aşırı tecrübeler edindim. Buraya ilk geldiğimde zaten Uğur'la tanıştığımızda, Secret'la tanıştığımızda gerginliklerim olduğunu ifade ettim ona. İz-, özellikle mesela sosyal yaşantıda, yani sosyal game'de insanlarla veya kadınlarla konuşma kısmında sıkıntım yok. Ancak bu day game gibi, e, ilk hamleyi yapma konularında çekincelerim olduğunu söyledim ona. O da çok rahatlıkla kendi yeni uydurduğu, yeni icat ettiği teknikle bunun çok kolay olacağını söyledi ve gerçekten ilk etapta Sayın hocamızı izlediğimizde zaten gördüm, olabileceğini görüyorsunuz. Ondan sonra zaten kendiniz de cesaretleniyorsunuz. Aa, olabiliyormuş, ben de yapabilirim moduna giriyorsunuz.
Ve sen kaçıncı setinde numara aldın?
Ben galiba üçüncüde numaramı aldım.
Evet, bir kıza adres sordurarak başlattım.
Evet.
Ondan sonra ikinci kıza e, durdurma görevi verdim.
Evet. Birkaç tane üçüncü kızda, ha, hat-, e, doğru.
E, ondan sonra üçüncü kızda hata bak bunları bunları yapma, şunları şunları yapma dedim.
Evet.
Sonra baktım sen kızı, üçüncü kızı durdurdun, konuşuyorsun.
Evet.
Kız acelem var mı acelem var diyor. Ben girdim. Orada sana biraz yardım oldu. Senin e, söyle, söylemen gereken şeyleri sana yardım olsun diye ben sözü açtım.
Evet. Evet.
Sana bıraktım. Hatta sana pasladım. Bu konuda sen ne düşünüyorsun falan.
Evet. Evet.
Falan diye. Yani sana kalsa biraz orada muhabbet yeni başladığın için bu çok normal.
Evet.
Muhabbeti tıkayacaktım.
Evet.
Ama ben muhabbetin açılması için sizin muhabbetinizi devam ettirdim.
Evet.
Orada bir o görevim vardı.
Evet arkadaşlar, ya burada şunu söyleyebilirim. Biraz, e, tecrübe edinmek lazım. Birkaç tane pratik yapılması lazım. Çünkü ister istemez tıkanma oluyor. Tecrübemiz yok.
Sen daha önce daygame yaptın mı hiç?
Hiç yapmadım. İlk kez deniyorum yani.
Bak, bir daygame yapmayan bir adama üçüncü setinde numara aldırabilmek çok büyük bir başarı acı.
Kesinlikle. Yani hiç beklemiyordum.
Bekliyor muydun bugün numara almayı?
Hatta yani vazgeçerim diyordum.
Ve bunu üçüncüde aldın.
Evet. Yani yapamayıp yapamayıp üzülerek vazgeçerim diye düşünüyordum.
İşte yani bu kadar ee, bu, bu, bu yani bu görüşte olan birini ben şu an D G M'e kazandırmış oldum.
Evet. Evet. Ya
Yani burada doğru eğitmenle, profesyonel eğitmenle e, çalışmanın etkisi burada oluyor kardeşlerim.
evet. Arkadaşlar bir de yani Türkiye'ye uyarlanmış, update edilmiş tekniği kesinlikle öğrenmeniz lazım. O eskide kalmış, e, bin dokuz yüz yetmişlerden kalma yurt dışında işleyen taktikler Türkiye'de yürümüyor.
Şu an yurt dışında işleyen taktikler de Türkiye'de yürümüyor. Ben kendim yaptım bunu.
Ama bu taktik, yani şöyle söyleyeyim, ya hocamız yaparken zaten başarılıydı. Ben de bizzat deneyince başarılı olduğunu gördüm. Yani şaşmaz yani. Eğer her şeyi doğru ve yerinde yaparsanız kesinlikle sonuç alınıyor yani.
Kesinlikle sonuç oluyor. Ben sana bugün ne dedim? Bunun yüzde doksanı içsel dedim kardeşim. Bak dedim, korkma dedim. Kurt hedefe kilitlenince korkuyor mu?
Evet.
Sen de onu kendi kızı yemek olarak göreceksin abi gerekirse.
Evet.
Korkmayacaksın. Korkan Kaybeder, üreyemez.
Evet.
Korkma lüksün yok bir erkek olarak.
Evet.
İster işte, ister sosyal ortamda, ister burada. Korkmayacaksın kardeşim. Birinci kilit bu.
Yani
Korkarsan bile üzerine gideceksin. Zamanla o korkuyu aşmak senin en önemli görevin. Korku bir erkeğe yakışmıyor kardeşim.
kesinlikle, kesinlikle.
Tamam mı? Bak şunu da ekleyeyim. Cesurlar bir gün ölür. Korkaklar her gün ölür.
Kesin.
Geceye başını yastığa koyduğu zaman gene yapamadığını, yapamadığını hatırlatarak yavaşça ölürler kardeşim. Sen bugün cesur davrandın ve eğitimin benim yardımlarımda da verimli geçti ve çok buradan mutlu olarak ayrılıyorsun.
Evet. Ya tabii şu detayı da vermek lazım. İlk denemelerde ben de korkuma yenik düştüğüm anlar oldu. Ama orada çok güzel yan müdahaleler, yani bir teknik direktör gibi çok güzel yönlendiriyor. Şöyle yapmalıydın, şurada hata yaptın, burada mentaliteni değiştir diyor. Orada zaten gerekli taktikleri alıp hamlenizi yapıp başardığınızı gördükten sonra zaten devamı gelecek yani. Denemeye devam.
Çok da tatlı bir kızdan numara aldın. Ee, kendi sandalyesini almış, maç izlemeye gidiyormuş. Türkiye'nin Türkiye Portekiz maçı var bugün.
Evet. Açık.
Tabii insanlar bunu ileride izleyecekler. Sıra var çünkü şuna. Biz bu tarihteyiz şu an arkadaşlar. Mekan Beşiktaş. Ha bu arada yeni bulduğum <laughs> yöntem çok komikti ya. Arkadaşlar bir de şöyle komik komik anekdot vereyim. Kızla oyun yaptım, yaptım, yaptım. Ee, numara alma aşamasına geldim değil mi?
Evet.
Ondan sonra ee, şey numara daha sonra görüşelim, kahve içeriz dedim.
Bir donukluk oldu, bir şeyde kaldı.
Kız şey dedi. Aynen böyle dedi. Ee, elini göğsüne koyarak yo yaparak reddetti aslında.
Evet.
Çoğu erkek ne yapar?
O dö- arkasını döner gider.
Ya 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 ısrar eder.
<laughs>
Hadi ya ısrar eder ya da dönüp gider değil mi?
Ya da dönüp gider, evet.
Nasıl döndürdüm abi orada?
<laughs> Çok iyiydi ya. Komutla çalıştırdı ya. <laughs>
<laughs> Ben ben kızın cevabını olur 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 olarak kafamda kodladım. <laughs> Olumsuz cevabı ve sanki olumlu cevap vermiş gibi. Tamam kaydet o zaman numaramı dedim ve kız elini, elini direkt olarak e, çantasını attı, içinden çıkardı, telefonuydu.
Hiç tereddüt etmedi ya.
Telefonuna te, telefonuna yazdı ve bir de üstüne çaldırdı.
Tak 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 yazdı. Çok iyiydi ya.
<laughs> Bizim tabii kızın çaldırmasını tetikleyen e, taktiklerimiz de var.
İnanılmaz eğlendik yani. <laughs>
Onları da sana öğrettim.
Ya, tabii.
Onlar da artık kendi bize gizli kalsın.
Tabii.
Gelenlere, gelenlere saklayalım. Ama bu çok değil. Hani bu şey gibi. E, kanka gel ya bugün e, bugün buluşalım seninle. Sen de dedin ki yok ya abi çalışmam lazım ya.
Evet.
Yeni geldim zaten.
Hadi.
Ben de orada diyorum ki tamam saat yedide Beşiktaş'ta buluşuruz. Sen de tamam diyorsun.
Tamam.
<laughs> Öyle abs- absürt bir şey bu yani, anladın mı?
Yüzde yüz ya.
Aslında manipülasyon ee, ve ya biraz şey.
Ya tabii ağır manipülasyon da yani demek ki içinde de işe yarıyor.
Ama işe yarıyor.
Bence vardı da zaten.
Ben biraz da trollüğüne yaptım aslında onu.
Evet.
Ko- komikliğine yaptım ve oldu yani.
Çok iyiydi ama. Çok iyiydi. Bunu da taktikler listesine koymak lazım bence.
Ben koy, koydum bile, izleyicileriniz haberi olsun.
<laughs> Doğaçla, doğaçlama yani.
Evet, bu arada inşaat mühendisi olduğunu söyledim. İsim vermiyoruz. Ee, sen de çalışmaktan ben de zevk aldım kardeşim.
Ben de çok memnun oldum. Çok da zevk aldım. Teşekkür ediyorum.
Şimdi maçı izlemeye gideceğiz. Devamı arkası yarın. Oradan devam edeceğiz. Sen bu kıza bugün istersen akşama da maç, maç gol olur mu olur yazarsın, tamam mı?
Oradan evet bir bahane uydurup yazarım ben.
Oradan bir şeyler yazarsın. Çok keyifliydi. Ee, gelen herkesle bu şekilde sistematik çalışıyoruz arkadaşlar. Eğitimden memnun kaldım mı? Şimdilik paranın karşılığını aldım mı?
Yüzde yüz.
Evet. yüzde yüz eğitimin karşılığını, parasının karşılığını aldığını düşünüyor. Yani arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki sence benim ee, şeyimde, seviyemde başka eğitim veren var mıdır? Olduğunu düşünüyor musun?
Sanmıyorum. Yani onlar işte P D F'lerde yazan metinleri tekrar edip sana söylüyor ama realiteye çevirmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Yani burada
Hayır, sahada çalışan mentor olduğunu iddia eden kişiler de var. Onların belki tanıyorsun, belki tanımıyorsun. Benim seviyemde olabilirler mi sence?
sanmıyorum. Yani burada büyük tecrübe var. Yani zaten kendiniz denediğinizde de anlayacaksınız. Orada tecrübenin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yani öyle işte ben üç beş tane set açtım artık bu işin ustasıyım olmuyor.
Yani tecrübeyi hem benim davranışlarımda ve sözlerimde kesinlikle gördüğünü ifade etmeye çalışıyorsun.
Rahatlık, evet, sohbet biçimi.
Evet arkadaşlar, gerçek tek profesyonelinden bu işin eğitimini almak istiyorsanız ben buradayım. Bana ulaşıp arkadaşlar eğitimi alabilirsiniz. Aldığınız takdirde muhtemelen size bir ay, bir buçuk ay sonrasına randevu vereceğimdir. Eğer hafta sonu istiyorsanız, hafta içi istiyorsanız daha kolay olur. Ee, ona göre ee, çalışırız. Şu ana kadar ben e, son zamanlarda bir yirmi kişiye, hatta yirmiden fazla kişiye eğitim verdim. Pişman ayrılanı, abi olmadı ya diyene duymadım. Wow. Hepsi mutlu mutlu ayrıldılar burada ve çoğuyla da irtibatımız bizimle tekrar görüşmek isteyenlere devam ediyor. Evet. Tavsiye ettiğini söyledim. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Şöyle bir etrafı da gösterelim. Maça geçelim. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.